Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla yeni bir üniteye giriyoruz. Yeni ünitemizin başlığı ne olacaktır? İslamiyet öncesi Türk tarihi olacaktır. Arkadaşlar hatırlarsanız ilk videolarımızda tarih bilimine giriş, ilk çağ uygarlıklarına değinmiştik. Bundan sonraki süreçte bu videoyla beraber hem TYT hem AYT hem de KPSS sınavlarına yönelik video çekimlerimiz olacaktır arkadaşlar. Umarım anlattıklarımız sizler için faydalı oluyordur. Çok güzel mesajlar alıyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum o mesajlarınıza. Ve sayfalarımızı çevirelim, kalemlerimizi de elimize alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız ne olacaktı? İslamiyet öncesi Türk tarihi olacaktı. İslamiyet öncesi Türk tarihi deyince aklımıza ne gelecektir? İlk başta Türk adının anlamını bileceğiz. Arkadaşlar bakalım İslamiyet öncesinde Türk adının anlamı neymiş? Kaşgarlı Mahmut Türkler için ne demiştir? Biliyorsunuz Kaşgarlı Mahmut'un çok değerli bir eseri vardı. O eserin adı neydi? Divan-ı Lugat-ı Türk. Divan-ı Lugat-ı Türk'e göre, Kaşgarlı Mahmut'a göre Türk adının anlamı neymiş? Olgunluk çağıymış. İsterseniz şuraya yazayım. Divan-ı Lugat-ı Türk'e göre Türk adının anlamı neymiş? Olgunluk çağıymış. Ziya Gökalp Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak diyordu. Ziya Gökalp'e göre Türk adının anlamı neymiş? Töreli, kanun nizam sahibiymiş. Vambery, İngiliz tarihçi Vambery'e göre türeyen, çoğalan. Alman tarihçi Müller Nemeth'e göre güçlü ve kuvvetli. Çin kaynaklarına göre, Çin kaynakları Türk için ne demiştir? Miğfer. İran kaynakları bize çok güzel tabir kullanmışlardır. Ne diyor bizler için? Güzel insan diyor. G. Dufour ne demiş? Siyasi teşekküle bağlı halk demiştir. Not demişiz, terk edilmiş, erdemli gibi anlamları da var. Arkadaşlar bazı kaynaklar şunu bize söylüyor. Arap kaynaklarına göre terk edilmiş diyor. Siz yine de bilin arkadaşlar, terk edilmiş, erdemli gibi anlamları var. Soruda Arap kaynakları ne derse de terk edilmiş diyebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar bir diğer başlığımıza. Coğrafi ad olarak Türkiye. Biliyorsunuz Türklerin ana yurdu neresiydi? Orta Asya'ydı tabi. Ama biz coğrafi ad olarak hangi tabirlerle karşılaşmışız bir ona bakalım. Türkiye kelimesi ilk olarak 6. yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmış. Yani Bizanslar Orta Asya için ne demiştir? 6. yüzyılda Türkiye tabirini kullanmıştır. O zaman bize karşı Türkiye tabirini kullanan ilk devlet kim? Bizans. Bakın sınavda çıkabilir arkadaşlar, dikkat edin.
Bizans kaynaklarında 9. ve 10. yüzyılda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya da Türkiye adı verilmiştir. Yani bakın arkadaşlar, Türkiye tabirini kısacası ilk kez kullanan kimmiş arkadaşlar? Bizans. Tamam, unutmayalım. 11. ve 13. yüzyıllarda Mısır ve Suriye coğrafyasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Türkiye demeye başlamışız. Siyasi ad olarak ilk kez Göktürkler tarafından kullanılmıştır Türk adı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türk adıyla kurulan ilk devletimizin adı neydi? Göktürkler. Unutma. Önemlidir, dikkat. Ünlü seyyah Marco Polo Orta Asya için ne demiştir arkadaşlar? Büyük Türkiye tabirini kullanmıştır. Türkiye için de Küçük Asya tabirini kullanmıştır arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi gelelim hocam, Türklerin ana yurdu neresiydi? Türklerin ana yurdu neresi diye sorulduğu zaman ne diyecektik arkadaşlar? Orta Asya'ydı. Bakalım kuzeyimizde kimler var? Güneyimizde, doğumuzda ve batımızda kimler var? Teker teker bahsedelim. Orta Asya'nın kuzeyinde Kırgız Bozkırları ve Altay Dağları var. Batımızda Hazar Denizi var. Arkadaşlar coğrafyacılara göre Hazar Gölü, tarihçilere göre denizdir. Tamam arkadaşlar, kafanız karışmasın. Doğuda Moğolistan ve Çin'in batısı, güneyde Tibet platosu ve Hindikuş. Değil mi arkadaşlar? Hindikuş dağları var ve bu coğrafyada Orta Asya'yı kapsıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Türklerin ana yurdu ve ilk kültür merkezleri. Türklerin ana yurdu neresiydi arkadaşlar? Orta Asya'ydı. Türkler genellikle neyle uğraşmışlardı? Hayvancılık. Neden hayvancılıkla uğraşmıştık? Çünkü hocam biz neydik? Göçebeydik. Göçebe olduğumuz için de verimli otlak arazilere doğru göç ediyorduk ve bu da bizde neyi geliştirdi? Hayvancılığı geliştirdi arkadaşlar. Dikkat edin. Hayvancılıkla beraber söyleyelim. Halı, kilim, dokumacılık gelişti mi? Gelişti. Çadır sanatı gelişti mi? Gelişti. Ok, silah, kalkan, yay, bunların hepsi Türkler tarafından geliştirildi mi? Geliştirildi. At ne olacaktır? Bizler tarafından evcilleştirilecektir. Bu da göçebe olmamızda etkili olan faktördür. Yarı göçebe bir hayat söz konusudur. Yani konar göçeriz. Türkler göçebe oldukları için de dünyanın birçok bölgesine ne olmuştur? Yayılmıştır. Mesela hem Asya'da hem Avrupa'da devletler kuracaktır. Hem Türk kültürü Avrupa'ya yayılacaktır. Mesela at kültürünü de Türkler Avrupa'ya tanıtacaktır. Dokumacılık, madencilik, taş işçiliğiyle Türkler ne yapmışlardır? Uğraşmışlardır. Gelelim bir diğer sayfamıza arkadaşlar. Haydi çeviremedik. Evet, Türklerin ana yurdu Orta Asya diyoruz. Türkler neden göç etti? Göçlerin sonucunda neler oldu? Bunlara değinelim.
Türk göçlerinin nedenleri: 1. İklim koşulları, kuraklık. Hocam benim temel geçim kaynağım nedir? Hayvancılık. Eğer hayvancılıkla ilgili verimli otlak arazi yoksa ben göç ederim. O zaman iklim koşulları bizim göç için önemli bir etken midir? Evet. İnsan ve hayvan hastalıkları günümüzde de olan şeylerdir. İnsan ve hayvan hastalıklarından dolayı Türkler ne yapmışlardır? Göç etmişlerdir. 3. Boylar arası mücadeleler, siyasi ve asimilasyon politikaları. Hocam bu dönemde Türkler arasında inanılmaz derecede mücadeleler var. Birbirlerini çekememezlik duygusu var ve bu da göçlere neden olmuştur. Dış baskılar kim? Çin, Moğol, Tunguz. Biz bu devletlerin baskısına dayanamadığımız için ne yaptık arkadaşlar? Göç ettik. Türkler çok çabuk çoğalan bir millettir. Hızlı nüfus artışından dolayı da Türkler ne yapmıştır? Göç etmiştir. Merak duygusu. Hocam Türkler gerçekten de meraktır. Meraklı bir millettir. Yeni duyguları, yeni yaşamları merak eden bir milletiz arkadaşlar. Dikkat. Türk cihan hakimiyeti. İşte bu tabire dikkat edeceksin. Hocam Türk cihan hakimiyeti ne demektir? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm dünyaya Türk sancağını dikmektir. İşte kısacası biz bu ülkeye ne diyoruz arkadaşlar? Kızıl Elma ülküsü diyoruz. Tamam mı? Unutmuyorsunuz. Kızıl Elma ülküsüyle de Türkler güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm dünyaya Türk sancağını dikmekte kararlılar. Hocam Türkler bağımsızlığına düşkün bir millettir. Başkasının egemenliği altında yaşayamaz. O yüzden Türkler bağımsızlık duygusu taşıdığı için de ne yapmışlardır? Göç etmişlerdir. Bakalım Türk göçlerinin sonuçlarında ne oldu? Evet, yeni devletler kuruldu. O zaman ÖSYM bize sorduğu zaman ne diyeceğiz? Türkler hem Asya'da hem de Avrupa'da ne yapmıştır? Devlet kurmuştur. Hocam örnek verin. Mesela Asya'da kurulan Asya Hun Devleti, Avrupa'da kurulan Avrupa Hun Devleti. Mesela Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da kurmuşlardır. Tamam. Bulgarları da örnek verebiliriz aslında. Bulgarlar da Asya'da ve Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Kültürel etkileşim ne oldu arkadaşlar? Sağlandı. Avrupa'ya giden bazı Türkler milli benliklerini kaybettiler. Yani ne oldular hocam? Asimile oldular. İşte buraya dikkat edelim arkadaşlar. Türklerden bazıları ne oldu? Milli benliklerini kaybetti. Şimdi çok basit düşüneceksin. Bu dönemde Avrupa'ya giden Türkler hangi inançla karşılaşacaktır? Hristiyanlık inancıyla karşılaşacak ve bazı Türkler de gök tanrı inancından ayrılıp Hristiyanlık inancını kabul edeceklerdir. Ve bu da kendi kültürlerinden uzaklaşmasına neden olacaktır. Ve ne olacaklar bunlar? Asimile olacaklar. 375 yılında kavimler göçüne neden olmuştur. Biliyorsunuz Asya Hun Devleti'nden bahsedeceğiz. Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra da Türkler kitlesel halinde Orta Asya'dan göç edeceklerdir. Ve bu göç dalgası barbar kavimlerin Avrupa'ya doğru istilasına neden olacak ve kavimler göçüne de neden olacaktır. Kavimler göçüyle de bugünkü Avrupa milletlerinin temelleri atılacaktır. Ana yurtta nüfus ne olmuştur arkadaşlar? Azalmıştır. Neden? Çünkü biz ana yurdumuz Orta Asya'ydı. Orta Asya'dan göç ettik. Göç edenler de ne olmuştu? Asimile olmuştu. Evet, Türklerin Orta Asya'daki ilk kültür merkezleri. İlk kültür merkezimiz neresi? Anav. Anav Orta Asya'da en eski kültür merkezi olarak biliniyor. Bakın Anav'ı unutmuyoruz. Orta Asya'daki en eski kültür merkezimiz. Türkmenistan'ın Aşkabat kentinde bu kültür merkezi görüldü. At ilk kez bu kültürde görülmüştür. Bakın atın ilk kez bu kültürde görüldüğü yer neresidir? Anav. Gelelim bir diğer başlığımız Afanasyova. Türklerin en eski kültür merkezi. İşte canlar bunu karıştırmıyorsunuz arkadaşlar, önemlidir. Bakın Anav Orta Asya'nın en eski kültür merkeziydi ama Afanasyova neydi arkadaşlar? Dikkat, şöyle kutucuk içine alayım. Türklerin en eski kültür merkeziydi. Orta Asya'nın temelini oluşturuyor ve Kartal burada ne oluyor arkadaşlar? Kutsal sayılıyor. Bir diğer kültürümüz hangisi? Andronova. Andronova'da bilmemiz gereken şu: Orta Asya'da yayılan en geniş kültür, ilk kez tunç ve altından yapılan eşyalar bu kültürde görülmüştür. İşte dikkat etmen gereken budur. Tunç ve altın yani madenlerin görüldüğü kültür merkezi neresi arkadaşlar? Andronova kültürüdür. Ön Türkler yani Türklerin ataları tarafından meydana gelmiştir. Hani bazen sorularda şöyle diyorsunuz. Proto Türkler. Yani bu ifade de doğrudur. Tamam arkadaşlar, Proto Türkler. Ön Türkler yani Türklerin ataları tarafından meydana gelmiştir. Evet, başlığımız neydi arkadaşlar? Karasuk. Karasuk deyince aklımıza ne gelecektir? Andronova kültürüne benzer. İlk kez ne olmuştur arkadaşlar? Demir işlenmiştir. Demiri ilk kez işlediğimiz kültür neresi arkadaşlar? Karasuk'tur. Biliyorsunuz demir bizim için önemlidir. Hatta Ergenekon destanında da geçer. Demir Dağı eriterek göç ettiğimiz söyleniyor orada. Tagar Taşlık. Türklere ait en yeni ve en gelişmiş kültür merkezimizdir hocam. Tunçtan yapılan bıçak, ok uçları, küçük hayvan heykelleri, çeşitli hayvan tasvirleri, o taş şeklinde ağaç evler bu dönemde ne olmuştur? Görülmüştür. Diğer kültürümüz hangisi? Altay. Altay deyince aklımıza ne gelecektir? Pek çok kültür merkezini içine alıyor. Tamam arkadaşlar, bunu bilelim yeterli. Çıkmış sınav sorularına baktığımız zaman sorular şöyle geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da bulunan kültür merkezlerinden biri değildir? Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şudur. Siz başlıkları bilmeniz lazım. Mesela Anav, Afanasyova, Andronova, Karasuk, Tagar ve Altay. Bunlar bizim Orta Asya'da bulunan kültür merkezlerimiz başlıklar.
Orta Asya'nın en eski kültür merkezi diye sorulursa Anavdi. Türklerin en eski kültür merkezi diye sorulursa Afanasyova'dı. Altın, maden, tunç, bileklik gibi madenlerin işlendiği dönem Andronova. Demirin ilk kez işlendiği Karasuk ve en yeni kültürümüz arkadaşlar Tagar. Pek çok kültür merkezini alan nedir? Altay. Burada sizler için çok güzel bir notumuz var arkadaşlar. Bakın bu notlar hayat kurtarıyor. Hayatınız bu notlara bağlı. Şöyle arkadaşlar kutucuk içine aldım. Ne diyor? Göçebe hayatta mimari yoktur. Hapis cezaları kısadır. Kölecilik yoktur. Yazıyı geç kullandığımız için bizde ne var? Sözlü hukuk kuralları var. Bakın arkadaşlar, Türkler neydi arkadaşlar? Göçebeydi. Göçebe oldukları için bunlarda sözlü hukuk kuralları gelişti. Sözlü hukukla beraber ne gelişti bunlarda? Töre denilen sözlü hukuk kuralları gelişti değil mi? Göçebe hayatta ne yoktu? Mimari yoktu ve bunlarda ne gelişmişti hocam? Çadır sanatı gelişmişti. Hapis cezaları uzun mudur, kısa mıdır? Kısa. Neden? Ben göçebeyim. Ben bu adamın cezasını bekleyemem. Göçebe olduğumuz için bende kölecilik olmaz. Çünkü yerleşik hayat değil. Bende özel mülkiyet yok. Özel mülkiyet olmadığı için de kölecilik bizde yok. Yazıyı geç kullandıklarımız için de bizde ne var? Sözlü hukuk kuralları var arkadaşlar. Geçiyorum. Not demişiz. İşte efsane notlarımız devam ediyor. Şöyle kutucuk içine alıyorum. Yanına yıldız atıyorum. İnşallah sınavda sorulur ve sizler de yaparsınız. Türk kültürü geniş bir alana yayılmış ve Türk kültürünün araştırılması zorlaşmıştır. Bakın arkadaşlar, bazen soru bankalarında bu sorularla karşılaşabiliyoruz. Mesela Türkler göçebe oldukları için Türk kültürü geniş bir alana yayılmış mı? Tabii ki yayılmış. Ve Türk kültürünün araştırılması ne olmuştur? Zorlaşmıştır. Asya Hun Devleti'nin zayıflanması üzerine Türk göçleri başlamış ve bu Türk göçleri neye neden olmuştu? Hatırla, kavimler göçüne neden olmuştu. Türkler özellikle ordu devlet teşkilatı alanlarında dünya milletlerine öncülük etmiş. Biliyorsunuz Metehan'dan bahsedeceğiz. Metehan milattan önce 209 yılında devletin başına geçecek ve bu tarih Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak da biliniyor. Atı evcilleştirmeyi ve demiri işlemeyi Avrupalı milletlere kim öğretti? Türkler öğretti. Tamam mı arkadaşlar? Avrupa'ya göç eden Türk boyluklarının büyük bir kısmı milli benliklerini ne yaptılar? Kaybettiler. Yani bu durum neye neden oldu? Asimilasyon politikasına neden oldu. Türklere ait ilk bilgilere Çin kaynaklarında rastlanıyoruz. Yani çünkü neden? Çünkü Çin kaynakları ilk yazılı belgeler bu dönemdedir ve Türklere ait en eski bilgileri Çin kaynaklarından öğreniyoruz. Nedeni Türklerin yazıyı geç tanımış olmalarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bilmemiz gereken bunlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlattıklarımız sizlere faydalı olmuştur. Yusuf Hoca anlatımıyla İslamiyet öncesi Türk tarihinin ilk bölümü bitti. Umarım sizlere faydalı olmuşuzdur. Evet arkadaşlar, kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu arada da şundan da bahsedelim. Kainat.tarih Instagram hesabımız var. Merak ettiğiniz soruları arkadaşlar bu Instagram sayfasında bize bildirebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.